Me-Ka Mobilya'dan herkese selamünaleyküm. Bugün Sapanca'da bir mutfak projesiyle karşınızdayız. Bu projede neler yaptığımızdan biraz bahsedelim. Ürünlerimiz tamamen birinci sınıf lake boyamadır. CNC işçiliği uygulanmış. Daha sonrasında boya ustamız güzel bir boya işçiliği yapmıştır. Alt ve üst kapaklarda farklı iki renk uygulaması yapıldı. Burada kulp detayı kesinlikle müşterimiz istemedi. Tamamen altta üst kapaklarda şöyle bir fazlalık verdik. Bu şekilde açılıp kapanma yapıyor. Alt kapaklarımızda da gizli kulp dediğimiz siyah detaylarımız var burada. Bu şekilde kapaklarımızı böyle açıp kapatabiliyoruz. Bunlar tamamen birinci sınıf medefe. CNC'de ilk önce tarama yapılıyor. Daha sonrasında boyamaya gidiyor. Biz bu desenleri istediğiniz şekilde bir uygulama yapabiliriz. Havuz kapak olabilir, çizgili olabilir. Müşterilerimiz arzu ederse ismini bile yazabiliriz yani eğer arzu edildiğinde. Burada tavana kadar proje yapıldı. Gördüğünüz gibi hiç sıfıra kadar, tavana kadar mutfağımızı devam ettik. Üst detaylarda yine cam, alüminyum çerçeveler kullanıldı. Gene çarpma vurma yapma siyah detay. Altında led uygulamamız var. Kumandalı bir uygulama. Açıp kapatabiliyoruz. Bu uygulamaları biz istersek tezgah altı, tezgah üstü, dolap içi, yani üretimle alakalı sınırımız yok. Müşterimiz ne isterse biz onu uygulamaya ilk etapta her zaman olduğu gibi ölçü çalışması yapıp bilgisayardan bir çizim yapılıyor. Müşterimize sunuluyor. Daha sonrasında üretime geçiyoruz. Renk detayları, malzemenin kullanacağımız lake boyama olur, membran olur, düz medefe olur. Bunların hepsini müşterimizin bütçesine göre üretime geçiyoruz. Burada buzdolabı alanımız var. Burada bir kiler dolabı yaptık. Buzdolabı üstü saklama alanımız. Üst taraflar komple saklama alanı. Buraya ankastremiz var takılacak. Davlumbaz gelecek. Burada da kahve köşesi diye adlandırdığımız bu şekilde değerlendirdik. Yine burada da tamamen lake boyamadır. A'dan Z'ye yanlar dahil olmak üzere lake boyama. Şöyle kapaklarımıza alttan çıkıntı verdik. Şöyle bu şekilde açılıyor. Yine bunlarda gizli kup dediğimiz kup yerlerimiz var. Burası ankastre ve mikrodalga alanı. Burada gömme kapağımız var. Basaj sistemi uyguladık. Bu şekilde kapağımızı açıp kapatabiliyoruz. Evet, burada yine cam kapak uygulamamız. Alüminyum çerçeve siyah. Füme camımız var burada. Şu şekilde bir kiler dolabı uygulaması yaptık. Bu da lake boyama. Arkaya bir pano yaptık. Burada yine porselen tezgahımız var. Yine led detayımız burada da var. Açıp kapanma yapabiliyor. Yani renk detayları vesaire hepsi müşterimizin arzu ettiği gibi tamamladık. Yani biz Allah'ın izniyle sınırımız yok. Yani müşterimiz bizden neyi isterse istenilen ürünü Allah'ın izniyle yapabiliyoruz. Siz de gelin Me-Ka Mobilya'da hayallerinizi gerçeğe dönüştürelim. Evinizin herhangi bir köşesine arzu ettiğiniz ürünü tasarlayıp üretelim. Sağlıklı, huzurlu günler diliyoruz.